Bir zamanlar bastonuyla yolunu bulmaya çalışan kör bir adam yaşarmış. Ağaçlara çarpar, tökezler, düşermiş durmadan. Bir gün önüne bir melek çıkmış. Sana yardım edebilirim demiş. Melek, Allah'ın adıyla diyerek adamın gözlerine dokunmuş. Bir anda adamın gözleri açılmış, dünyayı görmüş. Şükürler olsun sana ey yüce Rabbim diye nida etmiş. Melek sormuş. Peki şimdi ne istersin? Hangi zenginliği dilersin? Adam, hiçbir şey istemem, gözlerim bana yeter demiş. Melek, yine de bir şey iste diye ısrar etmiş. Adam, peki o zaman bir koyun isterim demiş. Yıllar su gibi akıp gitmiş. Adamın tek koyunu çoğalmış, kocaman bir sürüye dönüşmüş. Ama adam yine de her koyunu kendi elleriyle besler, onlara şefkatle bakarmış. Bir gün o nur yüzlü melek bu kez aç bir yolcu kılığında çıka gelmiş. Çok açım demiş. Allah rızası için bana bir koyun ver. Adam tereddüt etmemiş. Al istediğin kadar. Hatta kaç tane istersen al, ne kadar uygun görürsen o kadarını bırak bana, demiş cömertçe. Alçak gönüllü olan hiçbir şeyini kaybetmemiş. Nankörlük etmeyen, şükrünü bilen her zaman kazanırmış.